Bugün kalp damar sağlığımızla ilgili konuşmak istedim. Bizim için önemli olan temelde 4 tane yağ asidi vardır. Bunlar total kolesterol, LDL kolesterol, trigliserit ve HDL kolesteroldür. Total kolesterol ve LDL kolesterolün yükselmesine sebep olan besinler temelde yağlardır. Aşırı yağlı yiyecekler, kızartmalar, kaymak, krema, tahin gibi ürünler, fazladan tükettiğimiz ceviz, fındık, badem, çikolata gibi ürünler total kolesterol ve LDL kolesterolümüzü yükseltir. Trigliseritin yükselmesine neden olan şey ise fazladan tüketilen yağlar değil, fazla tüketilen karbonhidratlardır. Fazla tükettiğimiz ekmek, pilav, makarna, çorba gibi ürünler, aşırı meyve tüketimi ve tatlılar, paketli ürünler trigliserit seviyelerimizi yükseltir. HDL kolesterol ne kadar yüksekse sizin için o kadar iyidir. HDL kolesterolü yükseltmenin iki yolu vardır. Bir tanesi düzenli egzersiz yapmak, ikincisi de balık yemek veya omega 3 tablet kullanmaktır. İkisini birlikte yaptığınız zaman HDL kolesterolünüz yükselecektir.